Herkese merhabalar. Bugün size sekiz ayda nasıl derece yapılır onu anlatacağım. Ee, ama galiba yanlış anlaşılmış. Bu bir program değil. Bu sadece sekiz ay boyunca uymanız gereken e, kurallar bütünü diyeyim. Bu videoyu birçok defa çekmeye çalıştım. Farklı bir tarz olduğu için bayağı uzun sürüyor açıklarsam. Bazı konuşmak istediğim şeyler falan vardı. Ee, bayağı uzun sürüyor. Birçok defa denedim. Hatta yalan yok, üç saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Şu an belki tekte hallederim, bilmiyorum. Ama bu sefer kısa kısa açıklayarak e, bitireceğim. İlerleyen zamanlarda isterseniz maddeleri daha ayrıntılı şekilde açıklayabilirim. O yüzden şimdi başlıyorum. E, bir, körü körüne inanarak çalışacaksın. Öncelikle siz e, hedeflediğiniz yeri yapamayacağım diye e, düşünürseniz zaten baştan kaybediyorsunuz. İki ise yani mesela sıfırsınız ama ilk bine gireceğim diyorsunuz. Başkası size diyor ki e, gerçekçi bir hedef seç. Hiç önemli değil, siz ilk bine girebilirsiniz. Sadece buna körü körüne inanmanız lazım. İki, verimli çalış diyenlere inat, artı on iki saat çalışacaksın. Arkadaşlar açık söyleyeyim, yedi sekiz saatle nah kazanırız biz bu sınavı. Ee, artı on iki saat şart oldu eğer sıfırsak ve son seneye bıraktıysak. Biz gidip derece öğrencilerini görüyoruz işte yedi sekiz saat verimli çalıştığımız artı. Ama e, o ya iyi bir temel atmıştır kendine ya da iyi bir sıralamayla mezundur. Biz ise sıfırız. O yüzden buna mecburuz. Ama ben gidip size verimsiz çalışın demiyorum bak. Zaten sizin ilk birkaç saatiniz, mesela günde sekiz saat çalışıyorsunuz. O sekiz saat zaten yine verimli geçecek. Sadece bir dört saat daha verimsiz çalışın diyorum. Çünkü verimsiz çalışmak büyüktür hiç çalışmamak ya da eşit değildir sıfır çalışmak. Hatta bir yerden sonra alışacaksın yani. O senin sekiz saatlik verimli geçen süren bir yerden sonra on olacak. Çünkü her gün yapmaya devam ediyorsun. üç. Bütün aile arkadaş ilişkilerini yok et. Bu şu açıdan önemli. Negatif insanlardan uzak durmamız gerekecek. İşte mesela yapamayacaksın, bu çok zor falan diye. Onlardan öncelikle uzak duruyoruz. Onları umursamıyoruz bile. Aile arkadaş ilişkileri ise şöyle. En iyi arkadaşınız bile mesela işte hadi gel bir dışarı çıkalım dediği zaman reddetmemiz gerekecek. Eğer programımız yoğunsa vesaire, off day falan değilse de reddetmemiz gerekecek. Aile ise mesela atıyorum bir kardeşiniz vardır. Sizi rahatsız ediyor ses çıkarıp. Gerekiyorsa ona kızacaksınız. Yani biraz katı olacağız yani o açıdan.
dört. Ders çalışmadığın her an zaman kaybıdır. Bunu ben çok kullanıyorum. Mesela etrafta boş boş dolanıyorsam bu aklıma geliyor ve derse dönüyorum. O açıdan e, bayağı kullanışlı. Aklıma geldikçe yapıyorum yani. O yüzden zaten buraya yazdım. E, her baktığımda dönüyordum derse. beş. Açlıktan ölmemek için yemek ye, zevk almak için değil. Ya ben şimdi size gidip aç kalın ya da az yiyin falan demiyorum. Aslında e, doyacak kadar yiyin ama zevk almak için yemeyin. Mesela bazıları yemek yerken Enis Kirazoğlu izliyor biliyorum. E, bazıları da ne bileyim yemeği süslüyor, fotoğrafını falan çekiyor. Yani çok da uzatmaya gerek yok. Yani yemeğimi yiyip derse dönmem lazım. Bu mentalimiz bu şekilde olmalı. altı. Dizi, film, oyun kesinlikle yasak. Zaten bu yani bizi en çok e, kötü etkileyen. E, sekiz ay boyunca dizi, film, oyun olmazsa yani birçok şey kazanırız ama bir şey kaybetmeyiz. yedi. Saçma sapan stillerde ders çalışmak yok. Yani Pomodoro çalışanları görüyorum hala. yirmi beşinci dakikada tam fokus olmuş senin beynin ama ders çalışmayı bırakıyorsun. Bu olmayacak. Şurada artı üç yazıyor. Onun anlamı da minimum artı üç saat masada durmayı öğrenmemiz gerekiyor. Molasız. Neden? Çünkü A Y T sınavı üç saat. Masaya saygı duy ise şu açıdan: masada yemek yemek olmayacak, atıştırmalık olmayacak. Masaya saygı duyacağız. E, çünkü bizim beynimiz ders çalışmaya odaklanmış bir şekilde masaya oturuyor ama yemek yersek onu bozmuş oluyoruz. sekiz. İnternet sadece ders çalışmak için serbest. Artı Y K S kanalları takip. Ben de yapıyorum. Mesela sizi motive eden biri vardır ya da rekabet ettiğiniz biri vardır. Hoşunuza gidiyor o açıdan. Yapabilirsiniz ama bu sosyal medya kesinlikle yasak. İnternet sadece ders çalışmak için serbest. dokuz. Boş rehberlik hocalarını ve koçları dinlemeyeceksin. Arkadaşlar kendinizi en iyi siz tanırsınız. Başkasına ihtiyacınız yok. Bir de ne bileyim işte internette görüyoruz. Şu ayda şu nette olman lazım. Şu ayda A Y T'ye başlaman lazım. Yani boş beleş içerikler bunlar. Ee, kimse, hiçbirimiz potansiyelimizi bilmiyoruz. Belki de bugüne kadar hiçbirimiz yüzde yüzümüzü sergilemedik. Ama bu saatten sonra olabildiğince yüzde yüze yaklaşmaya çalışacağız. Yani moralinizi bozmasına izin vermeyin onların. on. Kolay ve gereksiz kaynakları çözmek yok. Zor soru seni geliştirir. Yani mesela ilk bin hedefliyorsun ama gidip ne bileyim mikro orijinal çözüyorsun. Tamam, kolaydan zora gitmek önemli olabilir ama bir yerde o zor sorulardan kaçmamak gerekiyor. Eninde sonunda onlarla yüzleşip onları çözmek gerekiyor. on bir. Soru çözüm videoları son çaredir. Kendi bilgi yorumunla çöz. Bunu matematik ve geometri için özellikle söylüyorum. Orada sizin mantık kurmanız gerekiyor. Ezber yapmamanız gerekiyor. İkincisi ise Soruyla gerekirse bir buçuk saat, yani bir buçuk saat hatta iki saat uğraşmanız gerekiyor. Çünkü e, bunlar zekayı geliştiren derslerdir. beş ayımız olsaydı tek bir kitapla bunu yapmanızı önerecektim ama şu an sekiz ayımız var. Bitireceğiniz ilk kitap böyle olmalı. Daha sonra isterseniz matematikten beş tane daha kaynak bitirin. Ama ilk kitap kesinlikle böyle olmalı. Yani artık tam ben artık buradan bir şey üretemiyorum dediğin zaman soru çözümünü izleyebilirsin. Ama yani uğraşman gerekiyor ilk kitabı çözüyorsan. Fen dersleri için bunu yapmanıza gerek yok ama matematik ve geometri için kesinlikle şart. on iki ders çalışırken dikkatim dağıldı, mola vereyim gibi bir durum asla yok. Dağıldıysa inat et, videoyu geri sar konu izliyorsan veya soruya baştan başla. İşte şunu söyleyeyim, mesela bir konu izliyorsun, e, anlamadığın bir yeri geçtin aslında, mesela diyelim beşinci dakikayı çok iyi dinlemedin ve orayı geçtin. Senin oradaki bilgilerin hepsini en azından bir defa duyman lazım. Odağın dağıldıysa aslında duymadın tam olarak. Senin gerekiyorsa otuz defa geriye sar. Yani oradaki bilgiyi öğrenmeden bırakma. Zaten birçoğumuz şu hatayı yapıyoruzdur. Ben bu konuyu bitirdim, hadi netim yükselsin. Öyle bir şey yok. Sen o konuyu anlayınca netin yükselecek. Programına göre o konu bitti, hadi netin yükselsin diye bir şey yok. on üç altı yedi saat uyku. Programın yoğunluğuna göre azaltılabilir ama artmaz. Şu açıdan biliyorum uyku çok tatlı ama bizim vücudumuzu yani maksimum yedi saat, e, alıştırmamız gerekiyor. Hatta yani dinlendiğiniz gün bile olsa yedi saatten fazla, yani git duvarı izle ama uyuma. Çünkü uyku tatlıdır, seni cezbeder, diğer günleri de etkiler. O yüzden altı yedi saat uyku. on dört Kendini başarmaya maruz hissettir. Yani gerçekten başarmak zorunda hissedersen başka yolun olmadığı için başarmak zorunda kalacaksın. Beynini o şekilde çalıştırman gerekiyor. Yani o şekilde o ma- mentale girmen gerekiyor. Yani bir kazanmak istiyorum demek var, bir ben kazanacağım demek var arkadaşlar. O şekilde düşüneceğiz. on beş. Çalıştığın günü düşüneceksin. Programını süsleyip yarın bunları yapacağım ve benzeri gibi şeylere kafa yorma. Dikkatin dağılır. Bu bana çok oluyordu. Mesela haftalık ya da aylık programlar yapıyorum. Daha ders çalışırken yarın bu var diye düşünmeye başlıyorum. Buna gerek yok. Sadece o gün yapacağım şeylere odaklanmam gerekiyor benim. İkincisi ise yani programı çiçeklerle böceklerle süslemeyin. Yani boş boş şeyler. Ee, hatta tik falan atmaya da gerek yok. O gün yaz geç işte.
Bunun bir diğer versiyonu da var, işte masam dağınık çalışamıyorum falan diye. Bunlar bana bahane gibi geliyor. Bunları aşmamız gerekiyor. on altı. Herhangi bir olay yaşanırsa hemen toparlanıp devam edeceksin. Bu tür durumların telafisi ancak güzel bir başarı ile olur. Atıyorum Allah korusun babanız vefat etti. Kimse demeyecek e, hadi şu arkadaşa ayrıcalık tanıyalım, e, zor zamanlar geçiriyor. Bizim hemen toparlanıp devam etmemiz gerekecek. on yedi. Vücudu alıştırmak için arada bir kendini zorladığın sınırları aştığın kamplar yapacaksın. Mesela ne dedik? Günde on iki saat dedik. Yani on saat de olabilir. Kendinize göre onu ayarlayabilirsiniz ama mesela atıyorum haftanın beş günü on saat çalıştın. iki gün on beş saatlik bir kamp yapabilirsin. Ya da bir hafta boyunca mesela, ee, full A Y T matematik çalışabilirsin. Böyle challenge'lar yapabilirsin. Bu vücudu zorladığı için mesela gerçekten bana da oluyordu. Mesela on yedi saat çalıştım ya ben. Ertesi gün on saat, on iki saat çalışmak çok basit geliyor. Etkisi bir hafta sürüyor ama çok iyi hissettiriyor. O yüzden bunu yapmak gerekiyor. on sekiz. Sosyal medya, mastürbasyon, sigara, alkol ve benzeri yasak. Bunlar zaten, e, tamamen bizi mahvediyor. E, ben sigarayı bıraktım. Şu açıdan mesela her iki saatte bir, üç saatte bir masadan kalkmam gerekiyordu. Çünkü kullanıyordum ama şu an bıraktım ve artık kötü bir çalışamama dönemi yaşadım ama sonra alışmaya başladım. O açıdan olmaması lazım, yasak yani. on dokuz sana üstten bakanlara gücünü göster, çalışan yolunu bulur. Bu biraz karışık olmuş. Ee, yirmi olması için beraber yazmıştım bunları. Şu açıdan arkadaşlar, mesela size egolu davranan biri vardır. Siz ondan daha egolu olacaksınız. Ama yani gidip de onu eziklemeyin, yani gidip ne haber lan ezik, ben senden daha iyi falan demek yok. Kendi içinde egolu. Kafanın içinde diyeceksin ki ben onu geçeceğim. Ben ondan daha iyiyim, ben ondan daha fazla çalışacağım ve onu geçeceğim. Çalışan yolunu bulur. Bu da şu açıdan önemli. Siz mesela bir program yaptınız. Artık günde on saat çalışmaya başlıyorsunuz. Artık zaten az çok kestirmeye başlıyorsunuz. Program yapma ihtiyacı bile duymayacaksınız bir yerden sonra. Çünkü ne yapmanız gerektiğini artık kestireceksiniz. yirmi boştaysan kitap oku, öğrendiğin bilgileri, soruları hatırla. Kitap okumak yani bizim için tamamen bir, e, fabrika ayarına döndürmek gibi bir işlem olacak. Egzersiz olacak bizim için. Aynı zamanda paragraf çözmenin yanında iyi gidecek. Avantaj sağlayacaktır bize. Öğrendiğim bilgileri, soruları hatırla ise şu açıdan, mesela o gün yatağa girdiğinizde uyuyacaksınız. Hiçbir yere bakmadan gözlerinizi kapatarak o gün çözdüğünüz zor bir soruyu ya da çözümünü izlediğiniz de olabilir. Hatırlamaya çalışın. Ee, ama hiçbir yere bakmadan yani. Böyle bir egzersiz yapıyoruz. Soruyu hatırlamasak bile ertesi gün bakıyoruz ve tekrar etmiş oluyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunları sekiz ay boyunca yani uygularsak ben eminim derece gelecektir. Çok fazla uzadı. Ben hemen bitireyim. Taze elmaya selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.